Arkadaşlar merhaba. Birkaç gündür video çekemiyorum. Çünkü Aydın'da şu an zeytin hasat zamanı. Bizim de biraz zeytinimiz olduğu için onun hasatını yapıyoruz. Ee, hem iş hem zeytin, video çekmeye zaman bulamıyorum. Onun için akşama kaldık bugün. Aslında e, genel olarak akşam videoları çekmemeye çalışıyorum. Çünkü e, görüntü seyri olarak çok e, göze hoş gelmiyor. Ben şahsen e, kendimi de beğenmiyorum ancak e, hem onun duyurusunu yapmak için hem de size küçük bir bilgi vermek için bu videoyu çekmek istedim. Birkaç gün daha arkadaşlar video çekemeyeceğim. Ondan sonra videolarımıza tüm hızıyla devam edeceğiz. Bugün arkadaşlar size motorumuzun şu ön kısmından, şu şasenin eklem noktalarından arkadaşlar e, zamanla yağsız kaldığı için demir demire sürtme sesi, böyle motorunuza inip binerken, e, motorunuz e, hareket halindeyken, yani stabize yolda böyle topraklı, taşlı, dağlı, bayırlı yollarda e, kulağınıza böyle bu tür demirlerin sürtme sesleri gelir. Özellikle söylemiş olduğum gibi motorunuza inip binerken buraları bu sesler yapmaya başladığı zaman, yani sesler oluştuğu zaman herhangi bir sıvı yağla, özellikle sıvı yağ, gresle de olabilir ancak e, gres bu e, sesin oluşmuş olduğu yere biraz ulaşması geç olacaktır. Sıvı yağ daha kolay, daha akışkan olduğu için ulaşıp e, bu sesi tamamen e, kesecektir. Çünkü ben e, daha önce yaptım bu işlemi. E, ön taraftan buradan ses geliyordu. Şu göstermiş olduğum yerler arkadaşlar. E, birincisi arkadaşlar şura, ikincisi alt tarafta, bir de şurada var. Yine altlı üstlü ve karşı tarafında var. Buraları herhangi bir bezle veya pamukla veya bulaşık süngeri de olabilir. Bu tür bir e, şeyle e, herhangi bir sıvı yağ, yani motorunuzdan motor yağını değiştirdiğiniz yağ dahi olabilir. Yani önemli olan o sesi kesme, kesmesi için orayı yağlamamız gerekiyor. Yağladığımız zaman arkadaşlar şöyle göstereyim. Motorunuzun ön tarafına şöyle bastığınız zaman bakın amortisör inip çıkıyor ancak hani herhangi hiçbir yerinden ses çıkmıyor. Daha önce ben bu işlemi yaptığım zaman çok e, gacır gucur sesler geliyordu. Yağlama işlemimi yaptıktan sonra bu sesler kesildi. Eğer de, eğer ki sizin de motorlarınızda bu şekilde ses varsa, e, buralardan gelme ihtimali de varsa bir yağlayın, deneyin derim. E, ses kesilecektir. Ancak yağladıktan sonra biraz önce Yapmış olduğum gibi şu işlemi yapın. Şöyle sürekli yapın. O yağ iyice içine, o sesin yapmış olduğu yere ulaşsın ve o ses e, kesilecektir. Veya yağlama yaptıktan sonra motorunuzda biraz turlayabilirsiniz. Stabilize bir yolda, e, dağlı bayırlı bir yolda, bol virajlı bir yolda motorunuzla biraz gezip e, o yağın iyice ulaşması gereken yere ulaşmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Motorunuzda e, ben e, bu tür sesleri biraz titiz olduğum için sevmiyorum. E, ve yaptım. Güzel oldu. Ses kesildi. Sadece amasörün inme çıkma sesi var. Onun dışında bir sesi yok arkadaşlar. Aynı zamanda amasörden de ses geliyorsa şu bölgeyi de arkadaşlar yağlayabilirsiniz. Benimkinden gelmiyor. Eğer geliyorsa eminsiniz. Amasörün bu şu bağlama noktasından burayı da yağlayabilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi herhangi bir sıvı yağ olabilir. Söylemiş olduğum gibi arkadaşlar birkaç gün daha video çekemeyebilirim. Bunu aynı zamanda duyuru olarak da çekmek istedim size. Ondan sonra yeni videolarla tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.